Selam, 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 selam. Kanalıma hoş geldiniz. Son videomun üzerinden muhtemelen bir iki ay falan geçti. Ee, neden video atmadığım konusunda e, bir nedenim yok açıkçası. Hiç oturup video çekesim gelmedi açıkçası. Ve aklımda bir fikir de yoktu açıkçası. Sadece sonuçta e, fısıltı videoları falan yapıyordum. Tapping yapmak canım istemedi çünkü her zaman olduğu gibi e, dışarıdan, caddeden çok ses geliyor. Şu anda gelebilir muhtemelen. Yani saat çok erken, daha akşam. E, o yüzden yani bilemiyorum, arkadan yine sesler gelebilir. O yüzden e, arka plan sesinden rahatsız olan varsa bu videoyu geçebilir. E, onun dışında son iki ayda ne yaptım? Birkaç kez şehir dışına çıktım. E, onun dışında çok kayda değer bir şey yapmadım. Aslında şehir dışına çıkmam da zaten yine işle alakalıydı. Ee, bu tip şeyler oldu. Ee, yazın işe gitmek yerine biraz evden devam ettim. Çünkü yaşadığım yer havada hava çok çok aşırı sıcakladı bir anda. Hem nem hem sıcaklık üst üste binince bayağı zorladı açıkçası. Yani kırk dereceleri geçti neredeyse. O yüzden ben de evde kalmayı tercih ettim. Çünkü iş yerim çok uzak ve e, ulaşım çok zor. O yüzden ben de sabah gitmek yerine o kadar erken, çünkü çok erken saatte çıkmam gerekiyor işe gideceğim zaman. Ben de evde kalmayı tercih ettim. Umarım herkesin yazı güzel geçmiştir. Bu yaz bayağı sıcak oldu. Hepimizi bunalttı. Çoğu yerde yangın olmaya devam ediyor hala. Umarım en kısa sürede bunlar da biter, bunları da atlatırız. Ee, onun dışında umarım gerçekten güzel bir yaz geçirmişsinizdir. Çünkü bilmiyorum, bu yazı ben çok güzel olmasını falan bekliyordum. Yani tatile gitmek falan istiyordum ama çok mümkün olmadı. Hem vaktim olmadı hem maddi olarak e, gidemedim. Yetişmedi yani. Onun dışında arkadaşlarımla vakit geçirdim. E, yurt dışından, şehir dışından gelen arkadaşlarım oldu. Ben onların yanına gittim. Ailemle birkaç kez dışarı çıktık. Dışarı derken yani e, şehir dışına çıktık. E, ya bilmiyorum, uzun yolculuk güzel oluyor. Ben aşırı seviyorum. Özellikle böyle dört beş saat. Bilmiyorum, arabada olmak beni çok rahatlatıyor yani, uzun yolda olmak sevdiğim insanlarla. Ee, güzel yerleri gördük. Amasra'ya falan gittik. Hiç gitmemiştim daha önce. Ee, biraz uzakta ama olsun. Yani İstanbul'a falan gittim. Ee, başka ne yaptım? Başka hiçbir şey yapmadım açıkçası. Böyle geçti tamamen. Ee, Sinemaya gittim. Barbie filmine gittim. Ondan sonra Barbie filmi gayet güzeldi. Ben e, oyuncuları, bütün müzikleri, soundtrackleri çok beğendim. Vermek istedikleri mesaj da bence gayet güzeldi. E, Margot Robbie gerçekten gerçekten seçilebilecek sanırım en uygun kişiydi Barbie için. Sadece güzelliğinden dolayı demiyorum ama bilmiyorum, garip bir şekilde sanırım başka birisi Barbie oynasaydı bu kadar e, güzel olmazdı diye düşünüyorum. Yani muhtemelen olurdu da. Bilmiyorum, Margot Robbie gerçekten güzel olmuş. Ve yönetmenin kadın olması, genellikle çok fazla kadın ünlüye yer verilmesi, erkeklere de öyle ama hani verilen, verilmek istenen amaç biraz daha kadın yönlüydü ya. O yüzden benim çok hoşuma gitti açıkçası. Hala Oppenheimer'a gidemedim. Çünkü IMAX e, çok zor bulunuyor. O yüzden yani şehir değiştirmek falan istemiyorum gitmek için. Yani internette düşünce falan isterim. Belki herkes IMAX'te izlenmesi gerekiyor. Çünkü onun kamerasıyla çekilmiş falan diyor ama e, biraz zor yani şehir değiştirmek. <laughs> Tekrar bilmiyorum. Aslında şehir değiştirdiğimde gidebilirdim ama yani bir sinemaya üç saat ayırmak istemedim gittiğim şehirde de. Çünkü hani farklı şeyler de görebilirim diye. Öyle yani. E, onun dışında düğüne gittim birkaç kez. E, birçok arkadaşımın düğünü vardı. E, herkes yavaş yavaş evleniyor. Çocuğu olan falan var yani. E, hatta haftaya da düğün var. Ondan sonraki haftaya da var ve ondan sonraki haftaya da var düğün. Yani kıyafet seçmesi zor, vakit ayırmak zor. Çünkü hepsi cumartesi ya da pazar günleri. Yani hafta içi de çalıştığımız için ona vakit ayırmak biraz, yani aslında çok istemiyorum ama hani gidilmese de ayıp olur çünkü yakın arkadaşlarım ya da akraba. Yazın da bu tarafı kötü. Gerçekten yazın son demlerini falan yaşıyoruz. Yani muhtemelen Türkiye için son değildir. Yani muhtemelen Eylül falan da yine sıcak geçer ama yani bilmiyorum. Öyle yani. Başka neler yapacağım, başka neler yapacağım ya da neler yaparım. Ee, bu ara evdeyim dediğim gibi. Ee, biraz kitap okumaya vakit ayırmak istiyorum. Kız kardeşim hapşurdu. <laughs> Eğer sesi gelirse size. Aa, tırnaklarımı yaptırdım. Bakın. Nasıl? Şöyle göstereyim. Aslında beyaz kromumsu e, tabanı ve şu tırnağımda şöyle parıltı var. Bilmiyorum. Şunda güneş var. Bunda ay var. Şöyle ve yine buradaki yüzük parmağımda da yine parıltı var. Bilmiyorum tam gözüküyor mu şöyle.
Bu şekilde tırnaklarımı da yaptırdım. Yani bunların fiyatı da gittikçe artıyor gerçekten yani. Azıcık bir eğlencemiz vardı. O bile kalmayacak yakında. Sürekli sürekli artıyor. Tamam, güzel. Bu da bir sanat, emek. Kadın iki saatini veriyor sonuçta. Ama çok artıyor her şeyin fiyatı. Artık gerçekten takip edemiyorum. Ya umarım o yüzden yani çok fiyatlar tekrar düşecek gibi değil ama işte bu da benim endişem biraz. Ya bu ara aslında tekrar anime izlemeye falan dönmek istiyorum. Ee, Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonu çıkacaktı. Çıkmış olabilir şu an. Ona devam etmek istiyorum. Sonra Attack on Titan'ın son sezonlarından birisi. Çünkü asla bitmiyor anime. Ee, birisi çıkacaktı ama izlemedim ya. Çünkü beni çok baydı. Yok bilmem ne sezonun bilmem ne finali. Eh, yeter artık yani. Aşırı sıktı bir yerden sonra. O yüzden ben de devam edemedim yani mangayı bildiğim için çok izleme gereği duymadım açıkçası. Ama boş bir vaktimde ona da zaman ayırmayı düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi Jujutsu Kaisen'e devam etmek istiyorum çünkü hani o çok daha yeni ikinci sezon ve güzel bir arktan devam edecek şu an. Ee, eğer izleyenler varsa Anime Planet diye e, bir site var. Anime Planet'te ücretsiz olarak İngilizce altyazılı falan izleyebiliyorsunuz. Gayet kalitesi güzel, altyazıları falan çok güzel, kaliteli. Eğer izlemek isterseniz orayı önerebilirim. Ee, konuşamadım. Önerebilirim. Heh. Öyle yani. Bu da böyle bir video olsun. Biraz ne yaptığımdan bahsettim. Ee, o zaman görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.